Hepinize esenlikler. Yattığın Yerden Edebiyat kanalında bu videoda Nikolay Vasilyeviç Gogol'le yine yolumuza devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videoda Taras Bulba'yı incelemiştik. Novella boyutunda bir Gogol hikayesiydi, öyküsüydü. Şimdi bu videoda ise Taras Bulba'nın da içinde bulunduğu 1835'te yayınlanan Mirgorod Öyküleri adlı kitabında yer alan diğer öykülerini incelemeye çalışacağım. Aslında Mirgorod Öyküleri diye bir kitap yayınlanıyor. Taras Bulba bunun içerisinde bir öykü. Ama o kadar popülerleşiyor ki ayrı basımlarda yapılıyor. Şimdi Mirgorod Öyküleri, Mirgorod bir Ukrayna'da bölge. Zaten biliyorsunuz Gogol de Ukraynalı bir yazar. Tabi o dönemler Ukrayna'ya Küçük Rusya deniyor. Halen de bugün de denilebilir. Aslında Rus kültürünün doğduğu yer Ukrayna'dır yani. Daha sonra daha doğuya, bugünkü günümüzdeki Rusya denilen coğrafyaya doğru taşmıştır. Ama en canlı yaşandığı yer her zaman bir nevi Ukrayna Kazakları olmuştur. Gogol de öykülerinde Ukrayna Kazaklarının o canlı yaşantısını çok güzel yansıtır. İşte Taras Bulba bunlardan birisiydi. Mirgorod öykülerinde yer alan, yani bu toplama kitapta yer alan diğer 3 öyküde de yine Kazakları görmek mümkün. Adeta yaşadığı bölgenin insanlarını çok güzel solumuş ve onları <laughs> çok güzel yansıtıyor Gogol. Yani okuduğunuz zaman bunu kabul etmek gerek. Yani Kazakları en iyi anlatan yazarlardan birisi Gogol. Daha önce tamam Tolstoy'dan okudum. Pushkin'in eserlerindeki bazı yerlerde var Kazaklar geçiyor. Ama en kalbinden anlatabileni bence Gogol. Çünkü Gogol zaten ataları yani Kazak belki de. <sighs> Neyse şimdi konudan fazla uzaklaşmayalım. Konumuz Mirgorod Öyküleri. Mirgorod Öykülerini İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkan seriden okudum. Ergin Altay'ın çevirisinden okudum. En çevirilerini okumaktan keyif aldığım kişi Ergin Altay'dır benim. Bir numaraya onu koyarım her zaman nedense. Ve de 3 tane öykü var işte Taras Bulba haricinde. Birincisi Eski Zaman Beyleri diye bir öykü. Burada şöyle bir ortam görüyoruz. Yine bizi Ukrayna'da bir yere götürüyor Gogol. Tipik Ukrayna mimarisine özgü bir konağa götürüyor bizi. Saman çatılı, yani tuğla değil de samandan yapılan çatılar. Daha basık tavanlı evler. Böyle bir köy evine, Aslında konağa götürüyor. Çünkü zengin bir bey var ve onun konağında karısıyla birlikte yaşamına tanık oluyoruz. Ama bunlar çok ihtiyar insanlar. Yani Gogol şöyle kurmuş hikayeyi. Kendisi memleketine giderken uğradığı bir komşusu, yani komşu bir bey gibi kurgulamış ve yaşlı bir çift. Ama onların o hayatını o kadar güzel tatlı anlatıyor ki, yani sanki köyde yaşayan tonton iki tane ihtiyar, bir dedeyle bir nine. Birbirlerini o kadar güzel bütünlemişler ki, birbirlerinin hayatını o kadar güzel tamamlıyorlar ki, onların o yani adeta huzur dolu, birbirlerine karşı sevgi ve saygı dolu hayatlarını okuduğunuz zaman <laughs> hiçbir belki böyle aşırı parlak bir şey anlatılmıyor ama o anlatılan sadelik, o şefkat dolu ortam insanı böyle böyle şey yapıyor, sarıyor yani. Adeta sarıyor. Hissediyorsunuz yani o hikayenin baş kahramanı olan o iki ihtiyarın birbirine karşı olan sevgisini, şefkatini, merhametini yani öyle güzel anlatıyor ki, öyle tatlı bir öykülüyor ki Gogol. Yani o orada olup onlarla sanki bir çay içip böyle bir yarım saat oturasınız geliyor. Çok tatlı yani. Sonra o konağın, evin ön avlusu, arka avlusu, çitleri, işte ambarları, kurulukları vesaire. Bütün bu kompleks avluyu anlatışı o kadar canlı ki. Sanki o köye gitmişsiniz de orada mesela ne bileyim, mesela diyelim ki 5-6 yaşlarında bir çocukken o avluda oynamışsınız gibi böyle erik ağaçlarını, kiraz ağaçlarını böyle sanki siz oranın altında işte arkadaşınızla oynamışsınız gibi böyle hissettiriyor yani. Çok hoştu. Tabii hüzünlü bir yanı da vardı. Biraz da ben bu hikayelerde Gogol'de şunu gözlemledim. Yani mistik bir yön var Gogol'ün. Taras Bulba hariç aşağı yukarı diğer Viy adlı öyküye de yansıyor. Biraz mistik bir adam yani Gogol. Baktığınız realist tamam, Rusya'daki realizmin kurucularından birisi. Alexander Pushkin'in açmış olduğu yolu biraz daha genişletmiştir. Eyvallah. Ama romantizminden, yani klasik romantizminden de çok fazla etkilendiğini, fantastik ögeleri hikayelerine çok fazla taşıdığını da görüyoruz. Ama kötü mü? Bu kötü değil. O kadar tatlı ki, o kadar şeker ki. Mükemmel. Eski Zaman Beyleri bunun en güzel örneği. Vıy'da ise bir cadı öyküsü var. Biraz masalsı. Yine de güzel. Şöyle yani biraz gotik hikayeleri andıran bir yanı var. Böyle işte cadılar, ondan sonra kötü ruhlar vesaire, karanlık kiliseler falan. Biraz böyle bir gotik edebiyattan yararlanmış sanki. Tabii ki Sembolizmden de yararlanıyor. Çünkü cadının bir güzel hali var, bir çirkin hali var vesaire falan. Gerçekçilik boyutuyla hikayeye katılan karakterler de var. Mesela nedir? Kiev'deki bir papaz okulu var mesela. Genelde yoksul ve köylü sınıfından Ukraynalıların çocuklarını eğitim aldırma şekli şey işte. Önce köy kilisesinde papazın işte okuma yazma öğretmesi, daha sonrasında işte onun bir adım yukarısı ise Kiev'deki papaz okuluna gidiyorlar. Orada 3-4 aşamalı bir eğitim modeli var. Ondan sonra da en sonunda yani isterse papazlık yapabilecek kıvamda bir mezuniyetle mezun oluyorlar. Ama zenginler nasıl yapıyor? Zenginler zaten özel öğretmen tutuyorlar çocuklarına. Onlar eşliğinde eğitiyorlar. Onlar direkt liseden yukarısına doğru veriyorlar yani. Böyle bir şey var. Okuldaki öğrencilerin kentle etkileşimi, pazarla etkileşimi, kentteki seyyar satıcılarla etkileşimi, birbirleriyle etkileşimleri vesaire falan. Bunlar çok gerçekçiydi. Burada tek gerçekçiliği bozan işte <laughs> cadı unsuru olmuş oldu. Ama bir yandan da fantastik güzel bir öykü oldu yani. Ben okumaktan keyif aldım. Belki de bu Mirgorod öyküleri içerisinde en, nasıl diyelim, vasat diyebileceğimiz öykü işte bu İvan İvanoviç ile İvan Nikiforoviç'in nasıl tartıştıkları öyküsü. Yani adeta burada bir hicve dayalı bir şey yapmak istemiş. Yani küçük bir kentin saygın, yani kentin ölçeğinde eşraftan olan kişilerinin işte basit bir sürtüşmesinin nelere kadar uzayabileceği, yani küçük kent eşrafının kibri, tutkuları, hırsları gibi diyebileceğimiz bir öyküleme, bir hiciv yapmaya çalışmış bence burada Gogol. Ya fena değil ama güzel bir öykü olduğunu söyleyemem yani. Okumasanız da çok büyük bir kaybınız olmaz. Şimdi Gogol'ü incelemeye Mirgorod'dan başlamak da, yani Mirgorod öykülerinden başlamak da biraz tuhaf oldu. Dostoyevski'den sonra ben şöyle düşünmüştüm. Bundan sonra eğer bir yazarı komple inceleyeceksem ilk yazdığı eserden son yazdığı esere doğru sırayla merdivenden çıkarak incelemeyi düşünüyorum diye düşünmüştüm. Yani öyle planlamıştım. Ama böyle olmadı. Yine ortasından başladık. Yani aslında Dikanka öyküleri diye bir başka şeyi var. Toplu öyküleri var. O daha eski. Mirgorod'dan daha önce basılmış. Oradan başlamak lazım aslında. Biz Mirgorod'dan başladık. Fark etmez. Şimdi de başa doğru gideriz. Bundan sonra da Dikanka öykülerini okuruz. <laughs> Sonra gerçi bundan sonra Müfettiş'i okumayı düşünüyorum. Çünkü Müfettiş çok ilgi çeken bir piyes, tiyatro oyunu. Müfettiş'ten sonra Dikanka öyküleri ile devam etmeyi düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.